Okulum Hasan Atlı İlkokulu. İsmim Ömer Burak Akta, santraforum. Takımım hakkında çok şey düşünüyorum. Mesela şampiyon olacağımızı, yani bu kadar.
Merhaba, ben Sarp Dayıcan. Hürriyet İlkokulu öğrencisi olarak takımımla turnuvaya katılıyorum. Öncelikle bu turnuvayı düzenleyen Galatasaray Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Çünkü bizlere bu imkanları sağladığı için teşekkür ederim. Turnuva öncesi tüm turnuva takımlarına başarılar diler, onları kutlarım. Sakatlık vesaire kötü şeyler olmasını istemem. Herkese başarılar.
Gol atacağım, gol kralı olacağım inşallah. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Benim ismim Süleyman Emir Çakmak. Kaleci mevkiinde oynuyorum. Şehit Süleyman Bey İlkokulu takımında oynuyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Kupası turnuvası için buradayız. Ve bu turnuvayı düzenleyen Bandırma Galatasaray Taraftarlar Derneği'ne, Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve bizleri bu turnuvaya hazırlayan Şehit Süleyman Bey İlkokulu'na çok teşekkür ediyorum. Tüm turnuvaya katılan tüm okullarımıza ve sporcu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Her zaman dostluk kazansın. Teşekkür ederim. Takımım hakkında çok şey düşünüyorum ve az önceki Hasan Atlı konuşmasını yapan arkadaşımız gibi ben de takımının şampiyon olacağını düşünüyorum ve bu hedefi gerçekleştirmek için elimden geleni takımımla beraber yapacağımızı düşünüyorum.
Benim adım Emir, soyadım Aras. Öncelikle tüm takımlara başarılar diliyorum. Bu turnuvayı her zaman dediğim gibi en büyük cumhuriyet. Bunu her zaman derim. Ben orta saha mevkisinde oynuyorum. 4 numaralı formayı giyiyorum. Takımımın her zaman en üst seviyede oynadığını biliyorum. Diğer arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bütün takımlara da başarılar.
Adım Özmen Çelik. Okulum Marmara İlkokulu. Geçen sene dördüncü olduk. Bu sene şampiyon olacağız. Gol kralı bizden çıkacak.
Hadi devam et, devam.
Hadi parçala, bu maçı kazan.
Vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Vur, kır,
Bırakma. Korner. Oğlum.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Haydi! Haydi Bartu! Hadi Bartu! Evet! Vurdun!
Gol.
Çok iyi be, bravo. Vur be, gol!
Niye bırakıyorsun oğlum? Oo. Öyle bırakma yok. Tamam. Alışmışlar değiller. Son günü toplandılar. Bu kadar yani. Aferin. Güzel. Güzel. Hadi oğlum.
Olsun olsun, devam.
Atatürk ve Türk spor adına.
Sol sol sol.
Tamam hadi.